Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda gördüğünüz gibi oyma sunak. Define işaretinde bunun anlamı arkadaşlar bir odanın, bir mezarın olduğunu burada söyler. Şimdi bu tarafta bir oda, bir mezar olduğunu burada oyma sunaktan burada bunu tespit ettik. Neden burada sunum yapıldıysa bunun bir hediyeleri belirli bir yere konulmuştur. Şimdi odasını, bir de hediyesi var mı? Başka işaretler var mı? Çevrede videoya başlıyoruz. İyi seyirler diyorum. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. Böyle geldiğimizde arkadaşlar şu karşıda da bir tane bu oyma sunak var. Onu da göstereceğim. Buradan gelelim. Buradan geldiğimizde burası bir koridor gibi görüyorsunuz. Şurada bir koltuk işareti yapılmış. Koltuk bir hayvan figürüne de benziyor. Şöyle görüntüleyeyim. Görüyor musunuz? Bir hayvan figürü gibi burada net olarak burada veriyor. Şimdi karşıya böyle elimin olduğu yeri görüyor musunuz? Orada bir tane kaya kasası var arkadaşlar. Buranın bir parası burası işte sunum yapılan hediye burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan tam alalım. Görüntüye bakın. Parmağımın olduğu yerde. Bu dolu mu dolu değil mi? Şimdi buna bakacağız arkadaşlar. Burada işlem yapacağız. Şurada da bir sunak vardı. Onu da göstereyim size. Gördünüz mü? Bir kalp gibi yapılmış. Yön bu tarafa verilmiş. Kalp normalde bayan mezarını temsil eder. Buradan böyle geldiğimizde şöyle buradan geldik. Karşıda görüyor musunuz? Karşıda kaya mezarı. Pardon, kaya kasası. Tutalım mı başkan? Şurayı bir. Şuna bak ya. Gel beni aç diyor şahsen. Şuna bak.
Evet.
Şu işçiliğe bak. Çok güzel.
Süper.
Şimdi tut bakalım burada bir şey var mı dedektörle? Alıyor değil mi?
Alıyor. Bak.
Çek bakalım. Çok derinde ama.
Derinde. Bak çok az bir şey veriyor.
Çok bir derinde arkadaşlar bir sinyal alıyoruz şimdi. Yukarı doğru kaldır bakayım. Yukarıda mı yoksa o? Şunun üstüne koy. Orada değil mi?
Burada veriyor başkan. Burada bak.
Şu aşağıdan gel bakayım. Aşağılara bak bakayım var mı oralarda bir şey.
Burada.
Kasaya gel bakalım. Orada değil mi?
Burada.
Şöyle uzaktan çekeyim kamera şey gözüksün, dedektör gözüksün.
Bak.
Çok yaklaşma. Yap bakalım. Çek. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Veriyor, atıyor ama derinde olduğu için az atıyor.
Çok derinde değil mi? Çok derinde bir sinyal var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Bak burada tam. Görüyor musunuz? Çok az alıyor ama değil mi?
Az alıyor. Çok az bir şey alıyor.
Tamam, burayı bir açalım o zaman. Dedektörü bırakalım. Büyük muşla mı başlayacağım onu?
Büyük muşları bakalım.
Şu alt taraflar arkadaşlar görüyor musunuz? Orasanla kapatma. Ben böyle çekeyim.
Şöyle yerde yaşam başlasın. Şuradan geçelim. Şuradan gireceğim. Oynuyor da.
Bir de öteki murcu. Al biraz da şu küçük küçük şuraları bir parçala bakalım. Bu açılmayacak gibi duruyor. Bayağı büyük bir kaya kasası bu. Oradan büyükle çaksan almaz mı? Ha? Orasan çıktı mı?
Horasan.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Yapıştırma.
Buradan yapıştırma devam ediyor. Gidiyor. Yapıştırmayı takip et. Burası çok önemli zaten. Burada da mı bir kasa var? Sanki bak.
Orada bir yapıştırma gibi bak.
He? Göster onu.
Burası da bir boş içi görüyor musun?
Burada ama orayı.
Başka.
Boş mu? Ona da sonra bakalım. Dedektör tutmadık ona bak.
Sonra bakalım.
Sen burayı bir devam. Ha çıktı mı? Bakayım bir de.
Horasan ya.
Yapıştırma değil mi?
Yapıştırma.
Tamam.
Böyle devam ediyor.
Oradan onu çakarsan inebilir bak. Büyük yemez mi oradan onu?
Bir dakika başkan. Şunu arttıralım.
Bak gidiyor değil mi?
Yavaş yavaş.
Evet. Arkadaşlar çok güzel işçilik yapılmış. O zamanki kullanılan beton diyelim, Horasan o zamanki adıyla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı manyak bir işçilik yapılmış. Bak şöyle tam net çıktı şimdi.
Ama
Görüyor musunuz?
Horasan ya. Böyle. Büyükle bir daha çakalım başkan.
Büyük bir çakmağım orada. Büyük murcu al diyorum ya.
Tutmaz diye. Şurada girecek yer yok ya.
Ha, onu da orayı çak. Büyük murcu da al yani. Orada dursun. Büyük murcu çak bir de diyorum. Ya bu işçiliğe göre bu kasa boş çıkmaz da.
İşçilik var.
Ha, oradan girer mi? Yemiyor mu oradan? Bu taraftan çakacaksın o zaman. Şu arkadan diyorum. Bu taraftan. Buradan. Şu aradan çak bakalım. Belki diyorum yemez mi ne? Çak. Yemesi lazım normalde. Sallanıyor da.
Buradan tuttu.
Tuttu mu? Gidiyor değil mi?
Gidiyor.
Mahalle nerede? Mahalle olmaz değil mi? Olur mu?
Mahalle burada.
Olur mu? Sanki araya girdi ya ikisi de. Bir arkadaki bir yapıştırma var bunda. Kasanın şekli güzel de. Var da bir şey var ama.
Gelecek başkan gelecek.
Gelir mi diyor. Gelecek mi?
Elinde değil gelmemek de. Biraz
Geliyor, geliyor.
gelecek. Şuna bak Horasan olduğundan. Geliyor başkan. Üzerine değmesin.
Dur bir bakayım. Baş. Arkadaşlar. İşçilik V şeklinde yapılmış.
Mükemmel.
İçeri sokulmuş. Bakalım. Dur bir bakalım. Şöyle içeri sokulmuş. Burada bir hazine var arkadaşlar. İçeri sokulan bir hazine yapılmış buraya. Mükemmel bir işçilik değil mi? Yavaş yavaş daha biraz daha oynat.
Süper.
Alttan mı oynattın?
Geldi başkan. Geliyor geliyor. Ayağın ayağın ayağın.
Lan!
Ay. Ne oldu?
Ne bu? Lan bizim ayağımıza düşüyorlardı arkadaşlar ya.
Ha, ya, ayağım gitti gidiyordu başkan, aman diyeyim ya.
Keşke şuradan çekseymişim.
Keşke tepeye çıkaydım.
Orasına bak. Şşş, içerisini yakmışlar bunu.
Au.
İçi yanmış.
Yanmış. Şuna bak, siyahlık var.
Sunum yapılmış. Bir murcu versene bana, o ince murcu. Oo, bakın arkadaşlar yanmış.
Bak bak bak.
Burada yanmaya ateş yakmışlar. Bak murca bak, şeye bak, orasına bak.
Horasan.
Bak bak. Burayı yakmışlar. Vay anasına be.
Ne işler be, şuna bak.
Nasıl işçilik yapmışlar.
Yakmış. Siyahlaşmış.
Bizim bir piyonter vardı, getirsene bir bakalım. Ya da dedektörü getirsene bir.
Dedektörü götüreyim.
Aa, küp parçası.
Aa, gördün mü?
Aha. Oo, küp parçası. Bak görüyorsun.
Sunum olmuş ya başkan.
Sunum olmuş ya, yakılmış burada.
Yakılmış. Ve küp parçası.
Oo, arkadaşlar kasanın içinden böyle küp parçası çıktı. Nerede? Alıyor.
Alıyor.
Görüyor musun? Alıyor.
Ha.
Çekil bakalım, bir de şunu şöyle yapalım bakalım. Burayı geçirelim. Dur bakalım. Ha şimdi yap bakalım. Hı?
Şöyle aldıydı.
Alıyor değil mi? Tam nerede? Tamam. Piyonteri getir bir bakalım burayı. Burada var şimdi sunum küp parçası çıktı. İçinde yanmış. Burada bence sunum yapılmış. Bu mezar odanın hediyesi. O zamanki inançlara göre ateş yakıyorlarmış, sunum yapıyorlarmış ya, farklı bir sistem bu. Burada burayı bir temizlesene burayı bak. Şöyle elinle bakarak şununla toprağı eline al. Yavaş çık al. Nerede o? Düşürerek, ayıtlayarak yap bakalım yavaş yavaş aşağı doğru. Tut bakalım.
Horasan'ın içinde mi yoksa? Dur bak. Orada bir şey var. Yavaş yapma. Aha aha aha.
Aha.
Arkadaşlar nereden çıktı Zula'ya bak.
Nereye koysak başka?
He?
Temizlesek şöyle dursa.
Şöyle al ya, eline al onları. 1, 2, 3,
3 4
4, 5.
5 daha geliyor başka.
<laughs> Hadi arkası gelsin bakalım hadi. Sunum parası, çok bir şey beklemiyorum da. Aha.
Aha.
Horasan'ı çıkar bana.
Bu ne? Aha.
Abo!
Aa.
Arkadaşlar Horasan'ın altından ne çıktı? Şuraya bakın. Al onları yavaşlık şurada.
Horasan'ın altında. 2 tane daha.
Oo! Daha.
Aha. 2 tane daha.
Of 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 of.
Şu ne? Taş.
Bak. Orayı biraz kırsana, şu Horasan'ın altında gene var mı? Murçla kır. Ha, murçla.
Muşla vuralım.
He. Hop, kaç tane çıktı? Bakayım. Oo.
5, 6, 7, 8, 9, 10 tane.
10 tane.
10 tane başka.
Roma mı ne? Bak bak.
Roma.
Roma diyor.
O murçun altını bir kıralım.
Tamam. 10 mu?
10 tane başka.
Tamam, onlar şu kenara koy. Şurayı bir kır bakalım. Murç burada bu. Ben şöyle durayım. Çok yanmış içerisi. Bunun zamanla çok sunum olmuş burada. Orasını bak, şu yamacı.
Şurayı.
Ha orası ne var orada? İçeri giden bir şey var sanki. Ha. Bak. Görüyor musun? Bak gidiyor ama.
Gidiyor.
Büyükle al istersen vur onu. Bunu da yapamazsan. Dar geliyorsa küçük. Ama adam iki kayanın arasına ne kasa yapmış ya.
Ama ne biçim, ne güzel yapmış ya.
10 tane hediye aldık arkadaşlar. Süper. Bakıyoruz şimdi burada daha bir şey çıkacak mı? Şimdi şeyi kırmaya çalışıyor. Şurada orası var ya bak.
Güzel güzel geliyordu ya. Arkası bir daha gelse. Devamı gelse. Horasan ya. Şuna bak başkan. İçeriye doğru da.
Oo, bakayım şu açıyı. Burası farklı. Burayı bir patlat.
Ben diğer taraftan patlayayım başkan.
Oradan patlatacak.
Buradan şeyime geldi. Heh.
Oradan yap. Ha.
Sıkışmış.
Yukarıdan sok biraz. Ha oradan. Ha oradan kıramaz mı? İçeri doğru.
Yok ya, buradan olmaz başkan, tutmaz. Bakalım bakalım.
Orasına çok. Acaba arkasına tutsun diye mi tutmuş dersin orasını?
Olabilir. Arkasını dursun diye yaptıysa şuna bak orasına.
Gitti. Gitti. Bak.
Tabii kaya dursun diye yapmış.
Evet.
Boşlukta pek yok.
Ters bir yerde arada olduğu için.
Çok ters.
Neyse şuna bir dedektör tut. Almıyorsa bırakalım onu. Sökecek mi bak? Ha, söktü.
Yok ya, Horasan yapmış başkan.
Yapmış burayı, yok. Bir dedektör tutsana sen sana zahmet.
Bir dedektör tutalım.
Bir bakalım da değil mi? Olursa olur, olmaz. Bir de şurayı tutacaksın bak. Şu karşıya da. Şuradan da şüphelendim. O aldatmacaya benziyor. Yok mu hiç? Gezdir çek bakalım. Yukarı doğru. Yok mu?
Yok başkan.
Yok değil mi? Almıyor.
Yok.
Yok arkadaşlar.
Bitmiş.
Şurayı bak. Onu gezdir bana şöyle. Üstüne koy. Yok mu? Bu aldatmaca.
Bura aldatmacaymış.
Kasa oradaymış.
Bura aldatmaca olarak yapılmış. Ötüyor mu?
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ötüyor.
Yok. Kasayı süper açtık arkadaşlar.
Kasa süper.
Gördüğünüz gibi 10 parça hediye çıktı. Roma dönemine ait bir para arkadaşlar bunlar. Burada bir sunum yapılmış. 10 parça.
Şuna bak başkan ya.
10 parça değil mi?
10 parça.
10 parça goldlarımızı buradan aldık. Ben buradayım dedik. Kasa da buradaydı. Ama kasanın içinde zamanında yanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada ateş yakılmış, sunum yapılmış demek ki burada. Sunum yapıldıktan sonra bu paralar Horasan'la biliyorsunuz şu aradan Horasan'ın altından çıktı. Burayı sunum yapıldıktan sonra bu Horasan'la burası dökülmüş. Burayı kaya kasası içeri doğru net olarak Horasan'la sıkıştırılarak burayı bir kasa yapılmış. Çünkü içeride bu yanma
Sunum.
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 Buraya da hiç su girmemiş. Niye diyeceksin? Horasan'la kapalı olduğu için kenarları bu yanık burada yıllarca durmuş.
Böyle kalmış ya.
En az ben bunun diyorum yani 1000 yılın üzerinde bu.
Var var. Var.
1000-1200 yıl tarihi var buranın arkadaşlar. Burada sunum yeri vardı.
Rahat var.
Çok süper bir bomba bir kaya kasası. Daha iyi videolar gelecek. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.